Sayı beş yüz seksen. Sengoku Shanks'a sırf sen olduğun için kabul ediyorum ve bütün sorumluluğu üstleniyorum demişti. Sayı dokuz yüz yedi. Shanks Gorosei'leri görmeye gittiğinde Gorosei'lerden birisi sadece sen olduğun için zaman ayırdık demişti. One Piece Volume dört milyarda ise Shanks'ın Tanrı Vadisi'ndeki bir sandıkta bulunduğu doğrulandı. Bu üç detayın ortak birer noktası var ve bu birazdan aklınızı başınızdan alacak. Ama herkesin dediği gibi Shanks'ın bir kutsal ejder olmasından bahsetmeyeceğim. Hayır. Olay bundan çok daha derin. Bugün sizlere Shanks'ın ailesinin kim olabileceğini anlatacağım. Ki bu şekilde neden Shanks'ın sözü amirallerden daha baskın, neden kafası estiğinde Goroseileriyle görüşebiliyor veya neden Shanks'ın serideki diğer korsanlara nazaran en yüksek statüye sahip olduğunu açıklayacağım. bin yetmiş üçüncü sayı sağ olsun tüm Gorosei üyelerinin isimlerinin gezegenlerden alındığı kısmen doğrulandı. O sayıda beyaz saçlı, bandanalı Gorosei'nin isminin Satürn olduğunu öğrenmiştik. Buradan yola çıkarak İm'in ayı temsil ettiğini, Gorosei'lerin ise gezegenleri temsil ettiğini detaylıca anlatmıştım. Ve bu Gorosei'lerden birisi Mars'ı temsil ediyor. Ama bu videonun asıl konusu Shanks. Shanks'ı tanımlayabilecek yegane özelliklerden birisi kendi gemisi, yani Red Force. Ve gemiyi dikkatlice incelediğimizde geminin tasarımının Norse kültüründen bir hayli esinlendiğini fark ediyoruz. Yani buradan yola çıkarsak Shanks'ın kendisi de Norse mitolojisindeki birisinden esinlenerek oluşturulmuş olabilir. Ama bu kişi kim olabilir? Shanks tam olarak kimden esinlenmiş? Norse mitolojisindeki Shanks'a birebir benzeyen kişi Tyr. Bu adamın kızıl saçları var ve bir kolu yok. Ayrıca kendisi kılıç kullanıyor. Bunun üstüne kendisinin kolunu bilerek feda ettiği söyleniyor. Aynı Shanks'ın kendi kolunu bilerek feda etmesi gibi. Ayrıca Tyr'ın lore'unda kendisinin Mars ile bağlantılı olduğu da açıkça söyleniyor. Şimdi Gorosei'lere geri dönersek. Eğer bu adamlar isimlerini gezegenlerden aldılarsa içlerinden birisi Mars olmalı. Ama hangisi olabilir? Bu konuya girmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Shanks'ın direkt olarak kendisinin bir Gorosei olduğunu savunanlar var. Ama ben öyle düşünmüyorum. Bu konu hakkında internette sağlam deliller var. Lakin Shanks bana göre bir korsan olarak gayet meşgul birisi. Tyr'a tekrardan dönüp incelemeye devam edersek, mitolojide kendisine savaş tanrısı deniyor. Peki bu Shanks ile alakalı mı? Kısmen evet. Shanks en iyiler savaşının ortasına bir anda dalmış ve savaşı durdurmuştu. Hatta bunun üstüne dünya hükümeti dahil hala savaşmak isteyen varsa ben buradayım demişti. Elimizdeki bu delillere bakarsak One Piece evreninde savaş tanrısı olmaya en müsait kişi Shanks olabilir. Şimdi bu anlattıklarımı bir düşünüp Mars ile Tyr ile bağdaştırırsanız mantığınızın ne kadar uyduğunu fark edeceksiniz. Benim bugün açıklamak istediğim konu Shanks'ın Gorosei olması değil, Shanks'ın bir Gorosei'nin oğlu olması. One Piece serisi boyunca o da önemli karakterlerin babalarını da en az kendileri kadar önemli olacak şekilde tasarladı.
Luffy'nin babasının Dragon olması, Sanji'nin babasının Judge olması veya Ace'in babasının Roger olması gibi. Eğer Shanks'ın babası da önemli bir karakter çıksa bu beni hiç şaşırtmazdı. Ama yine de Shanks'ın babasının kim olduğunu henüz bilmiyoruz. O yüzden hadi gelin detayları biraz daha inceleyelim. Öncelikle isterseniz Marineford Savaşı'nda Sengoku'nun Shanks'a ne dediğine bir bakalım. Savaş bittiğinde ve Shanks raconunu keserken Sengoku sırf sen olduğun için bütün sorumluluğu üstleneceğim demişti. Bu cümle nereden bakarsanız bakın çok garip. Çünkü Shanks Yonko bile olsa kendisi bir korsan. Neden bir filo amirali bir korsanın tüm sorumluluğunu üstlensin ki? Bunu açıklamanın tek yolu Sengoku'nun Shanks'ın saygı duyması gerektiği bir adam olduğunu bilmesidir. Ama Shanks alelade bir korsan olsaydı Sengoku neden ona saygı duymak zorunda olsun ki? E şimdi Reverie'ye gidersek. Orada da Shanks Marijois'e girmişti. Hatta Gorosei'lerle bile konuşmuştu. Ve yine akıllarda aynı soru. Shanks nasıl oldu da tüm kralların toplandığı bu önemli günde kaleye girip Gorosei'lerin odasına kadar girmeyi başardı? Kimse mi onu fark etmedi? Bunun açıklaması da Sengoku ile aynı. Kaledeki askerler onun emrine uymak zorundalar. Lakin aynı zamanda Shanks'ın orada olduğu başkası tarafından fark edilseydi tüm dünya yerinden oynardı. O yüzden gizli bir şekilde girmesi gerekti. Fakat eğer kendisi sadece bir korsan olsaydı tüm bu olayların bir anlamı olmazdı. Hatta Shanks odaya girdiğinde Gorosei sadece sen olduğun için bunu kabul ettik dedi. Shanks'ın başına ödül koyan adamların böyle bir durumu kabul etmeleri son derece şüpheli değil mi? Fakat eğer Shanks'ın ölmüş olan bir Gorosei üyesiyle bir akrabalığı olsa, Sengoku'nun neden saygı duyması gerektiği ya da Gorosei'nin neden böyle dediği daha anlaşılır oluyor. Fakat eğer öyleyse Doflamingo için bu durum niye geçerli olmadı? Kutsal ejderler neden ondan nefret ediyor? Çünkü Doflamingo hem Marijois'te görmemesi gereken son derece önemli bir hazineyi gördü, hem de Doflamingo'nun babası Shanks'ın babası kadar yüksek rütbeli değildi. Sonuçta birisi Gorosei iken birisi Kutsal Ejder. Shanks'ın babasını daha iyi açıklamak için One Piece Film Red'e, daha doğrusu One Piece Volume dört milyar adlı özel manga bölümüne bir bakalım. Bu özel bölüm aslında Film Red sırasında kitaba basılmış ve Japonya'da dağıtılmış bir manga bölümü. Ama bu kitapta Shanks hakkında bize çok önemli bilgiler veriliyor. Bu sayının içinde Shanks, Tanrı Vadisi'nin içinde bir sandıkta Roger tarafından bulunuyor. Ve bu bilgi tamamen kanon. Fakat benim burada değinmek istediğim konu Shanks'ın Tanrı Vadisi'nde doğup doğmadığı değil. İnternette onun hakkında tonla teori var zaten. Buradaki asıl nokta bu sandık olayının Law ile Shanks'ı nasıl birbirine bağladığı. Ben bu iki karakterin de sandığa saklanmasının sebebinin onların hayatlarını kurtarmak olduğuna inanıyorum. Law'un flashback'ine bakarsak kendi kanında kutsal ejder soyunu taşıyan Corazon, Law'u korumak için onu bir sandığa kapatmıştı. Belki de buna benzer bir senaryoda başka bir kutsal ejder tarafından yapılmış ve bebek Shanks'ı korumak amaçlı onu bir sandığa kapatmış olabilirler. Sonuçta orada bizim bildiğimiz üç taraf vardı. Roger tayfası, Kutsal Ejderler ile Garp ve Rocks korsanları. Ki Rocks korsanlarının o kadar küçük bir bebekte denizde dolaştıklarını sanmıyorum.
Şimdi küçük meselelere geçtiğimize göre hazır olun. Çünkü çok daha derine iniyoruz. Her anime ve mangada olduğu gibi karakterlerin anneleri ve babaları doğduğu anda ölür ya. Bana sorarsanız Shanks'a da aynısı oldu. Shanks'ın babası muhtemelen bir Gorosei'ydi ve Shanks doğduktan hemen sonra veya maksimum bir sene sonra kendisi öldü. Ve bence bu ölen Gorosei orijinal Mars'tı. Evet, şu anda bir Mars var ama eskiden, yani yaklaşık kırk yıl önce Mars denilen Gorosei başka birisiydi. Fakat o adam artık hayatta değil. Hatırlarsanız Sengoku, xebec Tanrı Vadisi'nde kutsal ejderleri öldürdü demişti. Peki o ölen kutsal ejderlerden birisi neden Shanks'ın babası olmasın? Şimdi One Piece Red filmine bir göz atalım. Filmde bir sahnede Gorosei'ler Uta hakkında konuşuyordu. Uta'nın soyunun Figarland ailesinden olabileceğini, çünkü Shanks ile akrabalıklarının olabileceğini düşünüyorlardı. Onların düşüncelerinin doğru çıkıp çıkmaması önemli değil. Bizim için önemli olan bahsettikleri bu Figarland ailesi. Eğer Uta Shanks ile akraba olduğu için Figarland ailesinden geliyorsa, o zaman bu Shanks'ın Figarland soyundan geldiğini kanıtlıyor. Şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Çünkü biraz kafanız karışabilir. Figarland kelimesi kendi başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama bu kelimeye çok benzeyen bir kelime var. İspanyol kültüründe Figaro ailesi adında popüler bir aile mevcut. Ve Figarland'ın Japonca telaffuzu Figarando oluyor. Yani bu Figaro ile Figarando kelimeleri gerçekten birbirlerine benziyor. O yüzden bana sorarsanız Shanks'ın ailesi olan Figarland ailesi bu aileden ilham alınmış olabilir. Ama tüm bunların anlamı ne? Neden İspanyol bir aile ismi referans alınmış olabilir? Bunun cevabı çok basit. Çünkü tüm kutsal ejder isimleri İspanyolcadan gelme. Hatta bu teori geçenlerde yayınladığım One Piece hazinesinin bir kısmının Aztek takvimi olabileceği teorisini çok derinden destekliyor. Çünkü dünya tarihinde İspanya-Aztek Savaşı tam olarak bin beş yüz on dokuz ile bin beş yüz yirmi bir yılları arasında gerçekleşti. Yani One Piece evreninin şu anda içinde olduğu yıllarda. Ama bu bizim şu anki konumuz değil. Eğer bu konuyu daha da merak ediyorsanız kartlardan videoya ulaşabilirsiniz. Tüm bu delillerden yola çıkarsak Shanks'ın babasının ismi Saint Figarland Mars oluyor. Ama maalesef ki Shanks'ın babası Tanrı Vadisi sırasında öldü. Hatta belki de sırf bunu saklamak için bile Tanrı Vadisi'ni silmiş olabilirler. Sonuçta Gorosei'lerden birisinin ölümü çok büyük bir haber. Shanks'ın babası öldükten hemen sonra ise Mars ismini başka birisine verdiler ve onu göreve atadılar. Ve bana sorarsanız bu kişi fotoğraftaki en soldaki Gorosei. İşe bakın ki aralarındaki en genç Gorosei de o gibi duruyor. İşte tüm bu sebeplerden ötürü Shanks'ın babası Saint Figarland Mars bir Gorosei olabilir ve yüksek ihtimalle kendisi Tanrı Vadisi'nde öldü.